Selam arkadaşlar, Harika Kedi kanalına hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bu görmüş olduğunuz oyuncak dükkanında güvenlik görevlisiyiz fakat burada korkunç olaylar dönüyor ve bizim buradan bir an önce kaçmamız gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi üstümüzde security yani güvenlik elbisemiz var. Bu arkamızdaki oyuncak da sanırım canlanıyor. Oyun jump scare içerir. Bir korku oyunu, Roblox'ta bir korku oyunu. Bunun bilgisini önceden vereyim ama çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Umarım ben de korkmam. Hemen yazımızı okuyalım. Oyuncak dükkanındaki ilk gece vardiyasına hoş geldin. Teşekkürler. Güvenlik olarak kimsenin mekanı soymadığından emin olmak senin işindir. Evet, doğru. Herhangi bir gürültü duyarsanız kontrol edin ayrıca. Gerçekten çok güzel. Gücü kapalı tuttuğunuzdan emin olun. Çünkü sorunlara neden olabilir. Evet, buradaki sorunlara neden olabilir. Büyük ihtimal arkamızda duran şu şeyin, oyuncağın bize herhangi bir sıkıntı çıkarması sanırım. İyi günler. Size de iyi günler. Evet, geldiğimizde şu an içeri bakıyoruz. Bu da çok korkunç duruyor ya. Oha, bu sesler ne? Bana saldırma lütfen. Boyun bu kadar mı senin? Kocamansın ya. Ya bu çat çat sesler ne? Saklanma odası. Bu kapıyı açmak için gücü açman gerekecek. Yapmaman söylendi ama başka seçeneğim yok. Bir hırsız olabilir. Ya hırsız olabilir de. Dostum, ikimiz bu vardiyadayız. Burası çok karanlık. Daha iyi görmek için el fenerimi kullanabilirim. Tabii ki de. El feneri aracına dokunarak el fenerini takın. Hemen takalım. Arkadaşlar. Lütfen bir like esirgemeyin. Şu an gerçekten korkunç bir durumdayım. Gücü açtım. O da ne? O da neydi? Mağaza katından geliyormuş gibi geldi. Bana da öyle geldi. Bana da öyle geldi kesinlikle. Arkadaşlar, ortadaki şey yok. Gitmiş gitmiş. Ne? Bay Funny Dummy nereye gitti? Ne bileyim ben nereye gitti? Ne yapacağız? Bay Funny Dummy bizi var ya bitirecek Bay Funny Dummy. Nasıl isim o? Baksana, devirmiş kocaman bir şey bu. Merhaba merhaba oyuncak. Bana yardım et. O da ne? O da ne? Korktum ya. Böyle şeyler yapmayın. Burada biri yok.
Canım gitti benim. Aa! Ne yapmam gerekiyor? Evet, uzun sıçrama arkadaşlar. Gerçekten çok karanlık ve buralar çok tehlikeli. Buna da bakın. Çekme kolu. Çek. Evet, bize yol açıldı. Of, çok ürpertici burası. Umarım bir yerden fırlamazsın. Böyle bakalım. Tamam, etrafta bir şey gözükmüyor. Fanlenceli oyun mu? Bana pek eğlenceli gelmedi ama. Işıklara ne oldu? Uzaktan bir şey duyabiliyorum. Hayır, lütfen. Lütfen bunu bize yapma. O da ne? O da ne? O da ne? O da ne? Arkadaşlar bizi kovalıyor. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, yakalanacağız yoksa. Yakalanacağız. Hayır hayır. Lütfen dur dur dur. Aa! O da ne arkadaşlar? O da ne öyle ya? Acayip korktum. Arkadaşlar dikkatli olmamız gerekiyor. Sağ taraftan geliyor. O zaman böyle kaçmamız lazım. Arkadaşlar sesleri duyabiliyor musunuz? Gerçekten çok ürperiyorum şu an. Arkadaşlar gelmiş. Gelmiş yakınımızda. Lütfen bizi rahat bırak. Evet, yolu bulduk. Lütfen bizi rahat bırak. Lütfen bizi rahat bırak. Tam arkamızda. Çıkış çıkış lütfen lütfen lütfen. Of. Of. Zor kurtulduk. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar canlanmış ve kocaman boyu var. Yani kocaman bir adam. Ve az önce yakalandık. İnanabiliyor musunuz? Az önce bizi yakaladı. Evet, oyunu da zaten zor yapmışsınız yani. Bu kadar da olmaz. Bu da ne? Aa, ezildim. Evet, bunlar hareket ediyor altımızdaki şeyler. Ekstra bir zor. Ne yazık ki. Fanceli oyun. Bu ne? Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunu mu? Arkadaşlar nasıl geçeceğiz? Yeşil. Arkadaşlar durun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın yeşil yandı. Lütfen abone olun ve like atın. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Of, hesap edemedim, hadi. Dur. Bir anda üstümüze sıçrayabilir. Evet, kurtulduk arkadaşlar. Şuna da bakın. Şuna da bakın. Ben kaçar. Ben kaçar. Fenerimi de yakayım. Lazer mi? Ya ciddi olamazsınız ya. Bana lazerli tuzaklar var. Ben bir güvenlik görevlisiyim ya. Tamam. Hadi gidelim. Yukarısı da hiç tekin değil. Ne oluyor? Enerji mi bitiyor? Ne oluyor? Yine bir oyun. Yine bir oyun. Yeter artık. Yardıma ihtiyacım var. Hayatta kalma oyunu gibi görünüyor. Evet, bence de öyle. Bu bloklara tırmanarak dev robottan kaçmak zorunda kalacağım. Nasıl yani? Dev robot daha da mı büyük? Bu ne? İyi olmadı. Arkadaşlar. Güvenli bir yere git. Nereye gidebilirim ki? Nereye gidebilirim? Burası güvenlidir herhalde. O da ne? O da ne? O da ne? Nasıl hayatta kalacağım? Arkadaşlar, etrafı dağıtıyor. Etrafı dağıtıyor. Hayatta kalmamız gerekiyor. Yaklaşma, yaklaşma. Aa, ezdi bizi. Bu da ne böyle ya? Pillerini çıkaramam mı ben bunun? Arkadaşlar tekrar gelecek. Tekrar gelecek ve çok tehlikeli bir şey. Şöyle saklanacağım. Umarım beni görmez. Hayatta kal. Bu direkt buraya geliyor. Böyle iş mi olur ya? Bu direkt buraya geliyor. Gelme, gelme, gelme. Ne olur gelme. Arkadaşlar onu şu an oyalabildiğim kadar oyalıyorum.
Ya son saniye, olamaz böyle bir şey. Of, gerçekten zor yapmışlar. Ne yapacağım? Ne yapmam gerekiyor? Hiç bilmiyorum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Onu buraya çekeceğim arkadaşlar. Onu buraya çekeceğim. Bakın izleyin. Gel buradayım, gel. Bak. Buradayım, gel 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 gel. Gel buradayım ki gel. Arkadaşlar yapıların etrafına gitmem lazım. Onu böylelikle kandırabilirim. Evet geliyor. Şu an geliyor. Çok yakın. Hayır. Of, son anda hayatta kaldım. Son anda. Evet koşuyorum hemen. Koşuyorum çıkışa doğru. Kocaman bir robot geldi. Böyle bir şey olamaz. Evet. Aşağı doğru kayıyoruz. Daha doğrusu takla atıyoruz. Hadi düzel. Aç kapıyı. Hayır ya. Yine mi karanlık? Bu depoda gerçekten karanlık. Evet. El fenerini kullanmak için iyi bir zaman olacak. Kesinlikle öyle. Öyle olacak da. Oo, gerçekten iyi olmadı demeye kalmadan geliyor arkadaşlar. Yine bizi kovalıyor. Yine kovalanıyoruz. Yine kovalanıyoruz. Hayır, hayır. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Hayır, yakalanmak istemiyorum. Yeter. Yukarıyı takip edeceğim. Tam arkamızda, tam arkamızda. Eyvah. Eyvah, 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 eyvah. Nerede çıkış, nerede çıkış, nerede? Yakalanmak istemiyorum, yakalanmak istemiyorum. Hadi. Çıkışı da bulamıyorum ki. Arkadaşlar, arkadaşlar yakalanacak gibiyim. Ya ne yapacağım ben? Çok yakın, çok yakın. Hadi ama, hadi ama. Arkadaşlar dibimde. Çok uzun sürdü bu kovalamaca.
Hayır, yine aynı yere geldim. Ne yapmam? Ya yeter ya, yeter ya. Ne yapmam gerekiyor? Kurtulacağız. Bunun bir kurtuluşu yok mu? Evet, böyle gidiyorum. Duvar geliyor. Karşıma duvar geliyor. Evet evet, bulduk, yolu buldum. Oh, son anda. Son anda kurtulduk arkadaşlar. Yani araç mı kullanacağız? Oo, süper. Süper. Şuna da bakın. Araba kullanırken lava düştüm. Evet, tekrardan aracımızı kullanalım. Süper, gerçekten süper. Yamuldu. Bakın. Arkadaşlar yavaşladım çünkü düşebilirim. Bakın kaydırarak gidiyorum. Hadi hadi hadi. Süper. Tokyo. Hadi çıktık. Bu kadar uzun olmamalı. Evet, geldik. Geldik varacağımız yere. Öyle. Sarı bir burun nereye gidiyor acaba? Nereden bileyim? Komik koş. Başlangıç. Bu ne böyle? Arkadaşlar bizi kovalıyor. Yine bizi kovalıyor. Gelme. Evet, onları patlatmamız gerekiyor. Anladım şimdi. Evet. Yaklaştı. Evet, kurtulduk. Mario gibi bir şey bu arkadaşlar.
Evet. Umarım doğrudur. Bu yer çılgıncaydı. Neredeyim? Kabustan daha ne kadar kaldı? Bilmiyorum. İnan bilmiyorum. Hemen tırmanalım. İçerisinden gidiyoruz. Gerçekten çok tehlikeli. Paslanmış bunlar da hep. Umarım tetanoz olmam. Tabii en büyük sıkıntımız sanki tetanoz. Şu an bizi... Evet, bunları arkadaşlar, bunlara dokunmamamız gerek. Aman. Neydi böyle ya? Uf. Son anda. Evet, bir tane daha eğlenceli oyun. Şu an bir platform oyunu gibi görünüyor. Tişört formlardan kaçınmalıyım. Çok stres oldum şu top. Ver basket. Bir tane basket atayım. Bak, basket attım. Hepsi düştü, ben ne yapacağım? Bir tane daha basket atayım. Ha, başlıyor, başlıyor, başlamadan. Al top. Başlamadan kaçacağım. Bu anda. Hadi ama. Hadi. Süper, süper, süper atlattık. Çıkış, çıkışa geldik. Çıkışa geldik. Hadi abi bizi götür. Evet, oturduk, kaçıyoruz. Kaçıyoruz şu an. Kurtulduk oradan. Çok güzel bir kurtuluş oldu arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Oo, süper derken ne oldu? Kaza yaptık.
Bu da ne? Son oyun. Daha kurtulamamışız. Tamam, son oyun. Umarım zor değildir. Bu da ne? O da ne öyle? Hayır, istemiyorum. Arkadaşlar, örümcek patron. Kollarına. Bu da çok zor bir boss. Of, çok zor. Hadi. Hadi ama. Hadi az kaldı hadi. İşlemiyor ki. İşlemiyor, işlemiyor. Arkadaşlar, önüne geçmeye çalışıyorum kolunun. İyice çıldırdı robot, iyice çıldırdı. Kurtuldum senden. Kazandım. Hadi bitiyor artık, çıkıyoruz. Vay. Güle güle kupalar yolu. Burası çıkış olması lazım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kurtulduk oyuncak dükkanından. Kurtulduk. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.